Merhabalar kuzularım tosunlarım, kanunları anlatmaya devam ediyoruz. Bence en önemli kanuna başlıyoruz. Sabit oranlar kanunu ya da sabit oranlar yasası dediğimiz yasaya başlıyoruz. Dikkatlice dinlemeni tavsiye ederim. Mantığıyla anlamak istiyorsan bende kal. Hiç vakit kaybetmeyelim. Hadi başlayalım. Bismillah. Kim tarafından bulundu? Joseph Proust tarafından. Ne yaptı peki Joseph Proust? Bakır elementi ile oksijen elementini reaksiyona soktu ve bunların tepkimelerinden farklı farklı kütlelerdeki aynı bileşiği elde etti. Ve dedi ki ondan sonra bir baktı bakır ve oksijenin birleşme oranı hepsinde birbirinin aynısı. İfadeyi beraber bir kez daha okuyalım. Bakır elementiyle yaptığı çalışmalarda aynı bileşiğin toplam kütlesi değişse de bileşiği oluşturan elementler arasında kütle oranlarının değişmediğini tespit etmiş. Bu orana da ne oran demiş arkadaşım? Sabit oran demiş. Ha, o zaman buradan ilk çıkarımımı yapıyorum bak. Sabit oran kimler için geçerlidir? Bileşikler için geçerlidir. Kaldı ki yarın bir gün karşına şöyle bir soru tipi çıkacak. Diyecek ki aşağıda verilen element, e, maddelerden hangilerinde sabit oran vardır diye soracak. Aslında burada sorduğu şey sana nedir? Hangileri bileşiktir diye soruyor. Çünkü karışımlarda böyle bir oran söz konusu değil arkadaşım. Peki olay mantığını bir de tablo halinde beraber inceleyelim bak. Sabit oranlar kanunu bir örnekle netleştirelim demiş. Bakır oksit bileşiğinde altmış dört gram e, atom kütleleri sırasıyla altmış dört ve on altı olarak vermiş e, şeyin bakırın ve oksijen. Peki bu atom kütleleri ne demek? Şimdilik mol kavramında birazcık değiştireceğim ifadeleri ama şimdilik şöyle bir bir tane bakırın altmış dört gram, bir tane oksijenin on altı gram geldiğini düşünün. Bu ifade yanlış ama ileride bunu düzelteceğim ben sana. Şimdilik şöyle böyle bil, tamam. Bir tane bakır altmış dört gram, bir tane oksijen on altı gram. E peki şimdi bakır oksit bileşiğinde kütlece birleşme oran dediğimiz bileşik e, yani oran M bakır bölü M oksijen şeklinde ifade edilir ki bu işte bileşiğin içerisindeki toplam bakırın toplam oksijene orandır. Ha, sorularda senin karşına şöyle bir ifade çıkarsa M X bölü M Y küçük m, tamam, M X bölü M Y derse diyor ki orada sana neyi bul diyor? Bileşiğin içerisindeki X'in toplam kütlesinin Y'nin toplam kütlesine oranını bul diyor. Peki nasıl buluyoruz? Tabii ki bileşikteki kaç tane bakır var? Bir tane. E bir tane bakır kaç gramdı? altmış dört. O zaman bir çarpı altmış dört bölü oksijenden yine bir tane var. bir çarpı on altı o da eşittir dört bölü bir. Bak altmış dört bölü on altı o da eşittir dört bölü bir. Peki bu ne demek? Bu şu demek arkadaşım. Elinde eğer dört gram bakır varsa en fazla kaç gram oksijenle birleşir? bir gram oksijenle birleşir. Hocam dört gram bakırın üzerine iki gram oksijen ilave etsem bir grama artar. Çünkü bu birleşme oranı sabittir. Değiştiremezsin arkadaşım. Fazladan oksijen koydun diye fazla oksijenle reaksiyona girmez. Bakır oksit bileşiğini oluşturan oran dört bölü birdir. Bak şimdi bunu tabloda birazcık daha netleştireyim sana. Bir tane tablomuz var bak burada. Bakırın kütlesi var, oksijenin kütlesi var, oluşan bileşiğin kütlesi var.
dört grama bir gram aldım çünkü birleşme oranı bu. Toplam kütlenin korunumu yasasından bir şey öğrenmiştik biz artık. Reaksiyona girenlerin toplam kütlesi oluşan ürünün toplam kütlesine eşitti. dört, bir daha kaç? beş. Oran kaç? dört. Peki şimdi bak bakırın kütlesini de oksijenin kütlesini de iki katına çıkarttım. sekiz grama karşılık iki gram reaksiyona girer. Kaç gram bileşik oluşur? on. Toplam bileşiğin kütlesi ne yaptı? Arttı. Ama oranda değişme var mı? sekiz bölü iki yine dört. Bak getir on altı katına çıkar. Bunu on altı katına çıkardın. altmış dört bölü on altı toplam seksen gram bileşik oluşturdun. Ama oran yine kaç? altmış dört bölü on altı yani yine dörttür. Oluşan bileşiğin kütlesi değişse de o oranda bir değişme yoktur arkadaşım. Devam. Evet, şimdi e, örneğin bakır oksit bileşiğinde elementlerin kütlece birleşme oranını bulalım demiş. M bakır bölü M oksijen ifade ettiğimiz şey. Bileşikteki toplam e, karbonun kütlesinin toplam oksijenin e, kütlesine oranı. Peki nasıl buluyoruz? Karbondan kaç tane? bir. Bir tane karbon kaç grammış? on iki. O zaman bir çarpı on iki bölü oksijenden iki tane bak bu sefer. Bir tane oksijen on altı gram geldiğine göre iki tane oksijen iki çarpı on altıdan otuz iki. on iki bölü otuz iki sadeleştir üç bölü sekiz. Ne demek bu? üç gram karbon en fazla sekiz gram oksijenle birleşiyor. Ve toplamda kaç gram bileşik oluşturuyor? on bir gram bileşik oluşturuyor demektir arkadaşım bu. Mesela soruda adam sana deseydi ki arkadaşım bana altmış altı gram karbondioksit oluşturman için en az kaçar gram karbon ve oksijen alınmalıdır diye sorsaydı kaç katı? altı katı. O zaman bunun da altı katını alacaksın. on sekiz bunun da altı katını alacaksın. kırk sekiz diyeceksin. on sekiz gram karbonla kırk sekiz gram oksijeni etkileştirirsek altmış altı gram karbondioksit elde ederim diyeceksin arkadaşım. Hemen basit bir örneğimiz daha. C H dört bileşiğindeki kütlece birleşme oranı M karbon bölü M hidrojen kaçtır? Hemen bulalım. M karbon bölü M hidrojen. O da eşittir. Karbondan kaç tane? bir çarpı M A'sı on iki. M A dediğimiz mol kütlesi, atom ağırlığı bölü hidrojene gelince hidrojenden kaç tane? dört. O zaman dört çarpı hidrojenin atom ağırlığı bir. on iki bölü dörtten kaç? üç bölü bir. Yani üç gram karbon en fazla bir gram hidrojenle birleşmektedir. Oran kaçtır? üçtür diyeceksin. Devam. Sıradaki örneğimiz. F iki O üç bileşiğinde kütlece birleşme oranı M demir bölü M oksijen nedir? Hemen bulalım beraber seninle. M demir bölü M oksijen. O da eşittir. Demirden kaç tane var? iki. O zaman iki çarpı elli altı diyeceğim. Çünkü M A'sı elli altı verilmiş aşağıda. Bölü oksijenden kaç tane var? üç tane. üç çarpı on altı. Sadeleştirelim. Şurayı sekize bölersem yedi. Şurayı sekize bölersem iki. ikiler gitti. Oran kaç geldi? yedi bölü üç geldi. Ne demek bu? yedi gram demir üç gram oksijenle birleşiyor. Peki bak bunu bir de şöyle reaksiyona yazalım mı? iki tane demir üç tane oksijenle reaksiyona girdi. Burayı üç O ya da üç bölü iki O iki şeklinde de yazarsın. üç bölü iki O iki yazarsan daha rahat edersin diye düşünüyorum. Buradan F iki O üç oluştu. Şu anda denklemi denkleştirdik sadece.
Peki yedi grama karşılık kaç gram birleşti? üç gram. Kaç gram bileşik oluşur? on gram. Adam mesela sana deseydi ki yüz gram F iki O üç elde et bana. O zaman on katı, bunun on katını alırdın yetmiş gram, bunun on katını alırdın otuz gram derdin. Cevap B şıkkı. Devam. Sıradaki örneğimiz S O üç bileşiğinde altı gram kükürt en fazla kaç gram oksijen ile birleşir diye sormuş. Hemen ne yapıyorum? Kütlece birleşme oranını buluyorum. M kükürt bölü M oksijen, o da eşittir. Kükürtten bir tane bir çarpı otuz iki bölü oksijenden iki tane üç tane üç çarpı on altı. Sadeleştir. iki, e, burası bir. Oran kaç çıktı? iki bölü üç. Yani iki gram kükürt kaç gram oksijenle birleşiyor? üç. Hatta bunun tepkimesini de yazayım şöyle. S artı üç tane oksijen eşittir S O üç oluşurken buradan iki, buradan üç kaç gram bileşik oluşur? beş. Bana neyi soruyor? altı gram kükürt. E buradan altı gramsa üç katı mı? O zaman bunun da üç katına sokacaksın. Kaç? dokuz. Kaç gram bileşik oluşur? on beş. Bana kaç gram oksijenle birleşir diye sorduğu için cevabımız A şıkkıdır. Devam. Sıradaki örneğimiz. E, karbondioksit bileşiğinde on iki gram karbon en fazla kaç gram oksijen ile birleşir diye sormuş. Hemen birleşme oranı buluyorum yine. M karbon bölü M oksijen eşittir bir çarpı on iki bölü iki çarpı on altı. O da eşittir. Kaça bölelim? Şurayı ikiye böldük. Burası kaç kaldı? altı. ikiye böldüm üç, ikiye böldüm sekiz, üç bölü sekiz. üç gram karbon sekiz gram oksijenle birleşiyor. Bana neyi soruyor? on sekiz gram karbon. Peki karbon artı O iki eşittir karbondioksit oluşurken üçe sekiz girdi on bir oluştuğuna göre bana on sekiz gram bak kaç katı? altı. O zaman bunun da altı katını alacaksın kırk sekiz. kırk sekiz on sekiz daha kaç yapar arkadaşım? altmış altı gram yapacaktır. Dolayısıyla bana neyi sordu? En fazla kaç gram oksijenle birleşir diye sorduğu için cevabımız E şıkkı. Devam. Sıradaki örneğimiz kırk gram F iki O üç elde etmek için demir ve oksijen elementlerinden kaçar gram alınmalıdır? Bak biraz önceki sorduğumuz şeylere örnek. Hadi bir daha yapalım bu birleşme oranını. M demir bölü M oksijen nasıl buluyorduk? iki çarpı elli altı bölü üç çarpı on altı diyordum. O da eşittir yedi bölü üç gelmişti. Peki şimdi tepkimeyi yazıyorum. iki tane demir artı üç bölü iki O iki eşittir F iki O üç oluşurken buradan yedi gram, buradan üç gram, on gram bileşik oluşur kütlenin korunumu yasasından. Peki bana neyi soruyor? kırk gram oluştur arkadaşım diyor. Kaç katı? dört katı. O zaman bunun dört katını al. on iki, bunun dört katını al. yirmi sekiz cevabı işaretle A şıkkı. Devam. Evet, şimdi bak gadasını aldım, buraya bak. Bu örnek önemli örneklerden bir tanesi. Bundan önceki örneklere baktığımızda elementlerin mol kütleleri verilmişti. Bizden bir bileşiğin kütlece birleşme oranı sorulmuştu. Burada M A'lar verilmemiş ama M A'lar yani mol kütleleri, atom kütleleri ile ilgili oran bulabilmek için bize bir bilgi verilmiş. Bak şurada bileşikte diyor ki e, X Y iki bileşiğinde kütlece birleşme oranı, yani bileşikteki toplam X'in toplam Y'ye oranı M X bölü M Y birmiş. Peki bunu nasıl buluyorduk? Hemen bulalım beraber. M X bölü M Y eşittir. Kaç tane X var? bir. O zaman bir çarpı M A X. M A X dediğim X'in mol kütlesi. Aşağıda verilen değerler var ya, onlar işte. Çarpı iki çarpı M A Y şeklinde bulmuyor muyduk? O da eşittir birmiş. Yani bir bölü bir. E buradan M A X bölü M A Y oranını bulursun sen. M A X bölü M A Y ne gelir arkadaşım? iki bölü birdir. Bu bulduğun şey bir orandır, oran. Yani X'in M A'sının Y'nin M A'sına oranı iki bölü birdir. X'in M A'sı iki, Y'nin M A'sı bir değildir. Aradaki orandır. Ama biz hesaplama yaparken X'e iki, Y'ye bir verebilirsin. Ya da iki yüz seksen sekize yüz kırk dört de verebilirsin. Senin e, bileceğin bir iş. Ama sonuçta bu oranı bulmuş olduk. Şimdi geldim X Y üç bileşiğine. Bu bileşikteki birleşme oranı soruyor buna. Hemen bulalım. M X bölü M Y eşittir. Peki X'in M A'sını iki diyorum. Bir tane X var, bir çarpı iki bölü Y'nin M A'sına bir diyorum. üç tane Y var, üç çarpı bir. Kaç geldi? iki bölü üç. X Y üç bileşiğinde iki gram X en fazla üç gram Y ile birleşiyor. Cevap C şıkkı oluyor. Devam. Diğer bir örneğimiz. X Y bileşiğinde yedi gram X en fazla iki gram Y ile birleştiğine göre X üç Y dört bileşiğinde dört nokta iki gram X en fazla kaç gram Y ile? Arkadaşım bak, buradaki birleşme oranı M X bölü M Y neymiş? yedi bölü iki. O da eşittir bir çarpı M A X bölü bir çarpı M A Y değil mi arkadaşım? Çünkü her ikisinden de birer tane var. Gördüğün gibi bir tane X yedi gram, bir tane Y iki gram geliyormuş. X'in M A'sına yedi de Y'nin M A'sına iki de. Bunu bulduk. Tamam. Şimdi aşağıdaki bileşiğe uyguluyorum bunu. Bu bileşikteki birleşme oranını bulacak olursam M X bölü M Y o da eşittir. Kaç tane X var? üç. O zaman üç çarpı yedi bölü dört çarpı kaç diyeceğim? iki. yirmi bir bölü sekiz. yirmi bir gram X sekiz gram Y ile. Hatta tepkimesini yazayım bunun. üç tane X artı dört tane Y eşittir. X üç Y dört oluşurken buradan yirmi bir gram, buradan sekiz gram. Toplam kaç gram oluştu? yirmi dokuz gram. Peki bana neyi soruyor? dört nokta iki gram X ne kadar Y ile birleşir diye sormuş. E yirmi bir bak iki, kırk iki olsaydı iki katı değil mi? iki katını al. on altı bir virgül kaydır. bir nokta altı işaretle C şıkkını ve diğer soruya geç. Burada bir tepkime vermiş, bir not vermiş daha doğrusu. Tepkimeye giren maddelerden herhangi biri veya girenlerin tamamı tükeniyorsa bu tür tepkimelere tam verimli tepkime denir. Bak e, senin karşına sorularda özellikle kimyasal hesaplamalı sorularında en fazla çıkacak ifadelerden bir tanesidir. Tamam. Tam verimli tepkimeyle girmektedir şeklinde birisi bitmektedir şeklinde bir ifade görürsen bu tepkime tam verimdir. Neymiş tam verim? En az bir tanesi bitecek. Hocam ikisi de bitse yine olur. Sıkıntı yok. Ama ikisinden de artıyorsa o reaksiyon tam verimli reaksiyon değildir arkadaşım. Tamam.
Evet, örnek. dört gram X yirmi gram Y ikinin tepkimesinden en fazla, şuranın altını çiziyorum. Bak en fazla dediğine göre bunlardan bir tanesi bitiyor demektir arkadaş. Öyle değil mi? En az bir tanesi bitecek. Peki şimdi eğer Y bitmiş olsaydı kütlenin korunumu yasasından oluşan bileşik yirmi gramdan daha fazla olmaz mıydı? Evet hocam. O zaman kim bitmiştir burada? X bitmiştir. Peki şimdi X artı Y iki eşittir X Y iki oluşurken buradan dört gram vardı. Bundan yirmi gram vardı başlangıçta. O zaman bu bittiğine göre bunun dördü gitti ve kaç gram bileşik oluşmuş? yirmi. O zaman bundan ne kadar harcanmıştır? on altı. Kaç gram Y iki arttı? dört gram Y iki arttı. Doğru mu? Peki birleşme oranı dört bölü kaç oldu? on altı oldu. Bana da onu soruyor zaten. Cevabımız ne olur? dört bölü on altı yani bir bölü dört. Birleşme oranı gördüğün gibi değil mi? E, dört gram X on altı gram Y ile birleşmiş oldu. Devam. Diğer soru. on ikişer gram karbon ve hidrojen alınarak tam verimli tepkime sonucunda. Tam verimli bir tanesini bitireceğiz. Peki hemen bunun reaksiyonunu bir yazayım mı arkadaşım? Önce birleşme oranını bulalım seninle. Karbon C H dört bileşiğinde M karbon bölü M hidrojen o da eşittir bir çarpı on iki bölü dört çarpı birden o da eşittir üç bölü bir. üç gram karbon en fazla kaç gram hidrojenle birleşiyor? bir. Şimdi tepkimeyi yazıyorum bak. Karbon artı H iki, iki tane H iki eşittir C H dört bileşiği oluşurken buradan e, üç gram girdiğinde bundan kaç gram giriyormuş? bir. Kaç gram bileşik oluşur? dört gram. Peki ben kaçar gram almıştım? on ikişer gram almıştım, doğru mu? Peki bunun üç katı yapıyor, dört katı yapıyor mu? Bunun dört katı girdiğinde bundan da dört katı girer mi? Bundan kaç gram girecek? dört gram. Peki kaç gram bileşik oluşacak? on altı. Peki on iki gram karbon almıştım. Hepsini kullandığıma göre karbon bitti mi? Bitti. Peki karbon bittiği anda reaksiyon devam eder mi? Cık. Çünkü artık hidrojenin tepkimeye girecek karbonu kalmadı. Peki on iki gram karbon vardı. Hocam ben dördünü harcadım. O zaman kaç gram artar? sekiz gram artacaktır arkadaşım. Ne oldu? on altı gram bileşik oluştu. sekiz gram hidrojenden arttı. Kaç gram C H dört oluştu? on altı gram. sekiz gram da hidrojenden arttı. Cevap A şıkkı. Devam. Diğer bir soru benzer soru. Eşit kütlede kükürt ve oksijen alınarak tepkimeye sokuluyor. Tam verimli tepkime gerçekleşirken tepkime sonucunda yirmi beş gram S O üç gazı oluşmaktadır demiş gördüğün gibi. Ve e, hangi elementten kaç gram artar diye sormuş. Hemen ne yapıyorum? Yine birleşme oranını buluyorum. M kükürt bölü M oksijen o da eşittir. Kükürtten kaç tane var? bir. bir çarpı otuz iki bölü aşağıda vermiş bak. Çarpı iki çarpı, pardon üç çarpı on altı. Sadeleştirecek olursan oran iki bölü üç çıkar. Şimdi tepkimeyi yazıyorum. S artı üç bölü iki O iki eşittir S O üç. Peki üç grama kaç gram giriyor? iki. Tam tersi özür. iki grama üç gram giriyor değil mi? Kükürtten iki gram, oksijenden üç gram. Kaç gram bileşik oluşur? beş. Peki Ne kadar oluşmuş tepkime sonunda? yirmi beş. Kaç katı? beş. Bunun beş katını alırsan on beş. Bunun beş katını alırsan on gram. Bak ahanda tepkimeye girenler bunlar. Ama burada bir dikkat edeceğim şey var. yirmi beş gram bu şey oluş, S O üç oluşabilmesi için on beş gram O iki ve on gram da ne alması, e, harcanması lazım? Kükürtten harcanması lazım. Doğru mu? Eğer sana başlangıçta eşit kütlede derse reaksiyona giren miktarı fazla olana göre almak zorundasın. Yani burada her ikisinden de kaçar gram alacaksın? on beşer gram alacaksın. Hocam neden? E çünkü bak dikkat et, yirmi beş gram S O üç oluşabilmesi için on beş gram sana oksijen şart zaten. Değil mi? Ama kükürtten on beş gram şart değil, on gram. Eşit kütlede dediği için her ikisinden de on beş gram aldım. on beş on beş aldım. Oksijenin tamamını kullandığım için O iki bitti. Tam verim gerçekleşti. Kükürtten ne kadar arttı? beş gram arttı. beş gram kükürt, yani cevabımız B şıkkı. Devam. Diğer bir örneğimiz. Bir tane grafik verilmiş arkadaşım bize. Önce bu grafiği beraber bir okuyalım. Grafiğe baktığımızda reaksiyona girenler kimler? X katısıyla Y iki gazı. X artı Y iki. Buradan ne oluşmuş arkadaşım? X iki Y üç oluşmuş değil mi? Tepkimeyi denkleştirecek olursan şurayı iki ile şurayı üç bölü iki ile çarparsan reaksiyon denk. Peki X'ten ne kadar harcadım? Bak başlangıçta elli altı gram varmış, tamamı bitmiş. O zaman bu tam verim değil mi? elli altının tamamı gitti. Peki Y ikiden otuz gram vardı ama Y ikinin tamamını harcamamışsın. altı gramı kalmış. Harcanan miktarına kadar yirmi dört. Bundan da yirmi dört harcadım. elli altı yirmi dört tane yapar arkadaşım? seksen yaptı mı? Değil mi? Şöyle yetmiş seksen yaptı. seksen gramda ne oluştu? Bileşik. O zaman buradaki A dediğimiz değer kaçtır? seksendir. Anlaşıldı. Peki şimdi birleşme oranı bu ya. X iki Y üçteki birleşme oranı M X bölü M Y eşittir. Nasıl buluyorum? iki çarpı M A X bölü üç çarpı M A Y olduğuna göre o da eşittir. Bak elli altı bölü yirmi dört. elli altı bölü yirmi dörtmüş. Sadeleştirelim. Şuradaki üçte şu sadeleşti sekiz. Şununla şu sadeleşti yirmi sekiz. Doğru mu? Kaça bölelim? yirmi sekiz, sekiz, ikisi de dörde bölünür. dörde böl, dörde böl, yedi bölü iki geldi. Kütlece M A'ları oranı yedi bölü iki. Kütlece birleşme oranına gelince o ise yedi bölü üç çıkacaktır. Çünkü burayı sekize bölersen yedi, burayı sekize bölersen üç. Peki şimdi şıklara geçiyorum. Tepkime tam verimlidir. Evet. Birinci ifade doğru. Çünkü kim bitti? X bitti. A dediğimiz değeri seksen bulduk. Kütlece birleşme oranını M X bölü M Y yedi bölü üç bulduk. Atom kütleleri oranını yedi bölü iki bulduk. Ortama Y iki ilave edilirse tepkime devam eder. Hayır arkadaşım, işte bu ifade yanlış. Neye? E çünkü zaten ortamda artan Y iki var. Ortama ne ilave etmen lazım? X ilave etmem lazım ki tepkime devam etsin. Bundan dolayı E şıkkı yanlıştır.
Devam. Diğer bir örneğimiz. İki tane grafik verilmiş arkadaşım bize. Ee, X ve Y arasında oluşan iki bileşik için yukarıdaki grafikler verilen grafiklere göre hangileri kesin doğrudur diye sormuş bize. Önce grafikleri bir okuyalım beraber. Şimdi bileşiğin kütlesi birinci bileşik için X, Y diyorum. X'ten ne kadar kullanmışım? dört nokta sekiz. Toplam beş nokta altı gram bileşik oluştuğuna göre geriye kalan e, ne kadar? sıfır nokta sekiz gramı da Y'dir. Buraya geldim. Burada da X, Y diyorum. Toplam bir nokta altı bundan. Bundan geriye bir on bir nokta ikiden bir nokta altı çıkarsan dokuz nokta altı. Bak gördüğün gibi birleşme oranı aynı mı? Evet, değil mi? Birleşme oranı bu aynı. Oran ne peki? dört nokta sekiz bölü sıfır nokta sekizden kaç çıkar? altı. Burada da dokuz nokta altı bölü bir nokta altıdan altı. Gördüğün gibi kütlece birleşme oranı birbirinin aynısı çıktı. Peki şimdi diyor ki birinci bileşikte kütlece birleşme oranı M X bölü M Y altıdır. İfade doğru, bulduk. X ve Y'nin atom kütleleri oranı altıdır. İşte bu yanlış. Çünkü sen formülü bilmiyorsun. Bileşiğin formülünde kaç tane X var, kaç tane Y var bilmiyorsun. Sadece bizim bulduğumuz burada e, e, birleşme, kütlece birleşme oranı. Birinci ve ikinci bileşik aynıdır. Hayır arkadaşım, buna da kesin bir şey diyemez. Niye biliyor musun? Çünkü X Y iki bileşiği ile X iki Y dört bileşiğindeki kütlece birleşme oranı aynıdır. Biraz sonra sayısal olarak da netleştireceğim kafanda. Basit formülleri, en sade halleri aynı olan bileşiklerin e, kütlece birleşme oranları da birbirinin aynısıdır. Onun için bu ifade kesin değildir. Kesin doğru olan yalnız bir, yani A şıkkıdır arkadaşım. Devam. İşte ilk başta söylediğimizle ilgili bir not. Sabit oranlar kanunu bileşikler için geçerli olduğunu söylemiştik hatırla ilk başta. Karışımlarda sabit oran yoktu. Onunla ilgili bir, bileş, bir soru bak arkadaşım. Demiş ki aşağıda verilen maddelerden hangisinde sabit oran yoktur? Su bileşiktir, vardır. Alkol bileşiktir, vardır. Kezzap bir bileşiktir. H N O üçtür formülü. Hatta formüllerde yazayım bak bunun. C H üç O H mesela metil alkol. Suyun formülü H iki O. Sönmemiş kireç. Evet, kalsiyum oksittir, bir bileşiktir ama kolonya bir karışımdır. Karışımda bir sabit oran yoktur. Kolonyadaki alkol oranı senin isteğine göre belirleyebilirsin. Onun için cevabımız E şıkkı. Devam. Son bir notumuz daha var arkadaşım. O da demiş ki biraz önce söylediğimiz şey işte basit formülleri aynı olan bileşiklerde elementlerin kütlece birleşme oranları aynıdır. Örneğin bak burada örneğe bak şimdi. Örneğin N O iki bileşiği ile N iki O dört bileşiklerinde baktığın zaman gör basit formüller nasıl aynı hocam? Bak şimdi şunun sade halini düşün. iki ile şunu sadeleştirdiğinde yine formül N O iki gelir mi? İşte böyle sadeleştirildiğinde aynı formül çıkıyorsa bu bileşikteki kütlece birleşme oranları aynıdır. İstersen bak N O iki bileşiğinde bir çarpı on dört bölü iki çarpı on altı. N iki O dörtte de iki çarpı on dört bölü dört çarpı on altı değil mi? Dolayısıyla for, ikisindeki birleşme oranı kaç geliyor? Yine yedi bölü on altı geliyor arkadaşım. Evet, sabit oranlar kanunu da burada bitiriyoruz. Katlı oranlardan görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Hoşça kal.